İyi maşallah.
Bilmiyorum, ben de 30 tane falan sattım.
Dursunbeyliler çok iyi ya maşallah. Hangi mahalleler, hangi sokaklar doğalgaza geçecek diye.
Evet.
Çünkü vatandaşlar bize soruyorlar. Şimdi onlarla ilgili Aksa'dan bütçe onaylandıktan sonra bize dijital ortamda sokak projelerini gönderecekler.
Evet.
Hangi nerelere bağlanacağıyla ilgili. Biz de vatandaşlara ilan edeceğiz. Yaklaşık bir ay önce Dursunbey'de doğalgaz meşale ateşini yakmıştık. Ve vatandaşlarımıza da özellikle Karıncalı bölgesinde, Ferah Mahallesi'nde 1000 konut civarında bir evin kutularının bağlandığı ve bunun sonucunda da artık sistemlerini değiştirmeleri gerektiğini ve gazımızın hazır olduğunu belirtmiştik. Bugün de sevinç yaşıyoruz. Dursunbey'de ilk doğalgazımızı Yusuf Turan kardeşimizin evinde yakıyoruz. Burada emeği geçen ustalarımıza, başta Aksagaz olmak üzere doğalgazın Dursunbey'e ulaşmasında bizlere yardımlarını esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Bakanımız, Enerji Bakanımıza, milletvekillerimize, herkese teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah vatandaşlarımız kışın ortasında doğalgaz konforuna yavaş yavaş kavuşuyorlar. Bu yılın ortasından itibaren de yaklaşık 5000 konuta ulaştırmak için doğalgaz çalışmalarımız başlıyor. Biz vatandaşlarımızın kimlerin evine gelecek, kimlerin caddelerinden geçecek bunları da yakın zamanda açıklayacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Sayın Dursunbeyli kardeşlerim, olmaz denilen inşallah doğalgazımız oldu Dursunbey'de. Emeği geçen başta Belediye Başkanımız Ramazan Bahçıvan'a ve Aksa'ya çok teşekkür ediyorum. İnşallah Dursunbey'de doğalgazı ilk yakmak bize nasip oldu. Hanımlara buradan ilk müjdelerini veriyorum. İnşallah rahatlıkla kullanırlar. Hayırlı ömürlü olsun inşallah.